Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Hudutsuz Sevda yeni bölümde bizleri heyecanlı ve aksiyon dolu bölümler bekliyor diyebiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz Hudutsuz Sevda yeni bir oyuncu dahil olacak arkadaşlar. Kurtoğlu ismiyle geçen oyuncumuz için çalışmalar başladı arkadaşlar. Bu analiz videomda Kurtoğlu için kim düşünülüyor? Bunları konuşacağız arkadaşlar. Biliyorsunuz Kurtoğlu Halil İbrahim'i yetiştiren ve onu bugünlere getiren, bildiği her şeyi ona öğreten kişi arkadaşlar. Bu kişi için ise arkadaşlar Ozan Akbaba ismi geçiyor. Büyük bir ihtimalle arkadaşlar anlaşma sağlanabilirse Ozan Akbaba Hudutsuz Sevda dizisine dahil olacak arkadaşlar. Sizler de bu dizide Ozan Akbaba gibi güçlü birisini görmek istiyor musunuz? Videoyu beğenip sayımızı gösterelim arkadaşlar. Yeni detaylar geldikçe de netleştikçe de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hudutsuz Sevda aksiyon dolu sahneleriyle bizleri ekranlara kilitleyecekmiş gibi gözüküyor arkadaşlar. Yeni bölümü kaçırmayın derim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.